Merhaba spor severler. Kastamonu çok özel bir maça ev sahipliği yaptı. iki bin yirmi üç Dünya Kupası ön eleme grubu maçlarında A Milli Erkekler Hentbol takımımız rakip Belçika'yı Kastamonu'da ağırladı. Kastamonu Merkez Spor Salonu'nda gerçekleşen maçtan önce millilerimiz son idmanlarını bu salonda gerçekleştirmişti. Yine maçtan önce bu salonda son hazırlıklarını tamamladılar.
Evet, şu an maç devam ediyor. Burada inanılmaz bir atmosfer var. Herkes coşku içerisinde. Önde Türkiye, yirmi iki on altı öndeyiz. Herkes bunun heyecanını yaşıyor.
Türk Hentbol Federasyon Başkanı Uğur Kılıç daha önce Kastamonu için hentbol şehri ifadesini kullanmıştı. Kastamonu bu anlamda bu maça gösterdiği ilgi ve destek ile bu unvanı hak ettiğini kanıtladı adeta. Kastamonu halkından maça inanılmaz bir ilgi söz konusuydu. Salon adeta tıklım tıklım tek yürekti. Maçın düştüğü anlarda seyirci büyük rol oynadı. İlk yarıyı alan millilerimiz ikinci yarıya daha motive başladı. Hızlı bir giriş yapan millilerimiz ikinci yarıyı da alarak maçı otuza yirmi beş önde bitirdi.
Federasyon Başkanımız Uğur Kılıç var. E, maç hakkında harika bir maç geçirdi Kastamonu sahilinde. E, Kastamonu seyircisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Maçın genel bir değerlendirmesini rica etsem sizden.
Vallahi. Tabii milli takımın galibiyeti çok önemli, çok değerli. Kastamonu'da ilk milli maçımız. Bu galibiyet çok da anlamlıydı. Ee, ya galibiyetin mimarı tabii ki sahanın içerisindeki teknik ekip ve oyuncular ama asıl mimar Kastamonu seyircisi. Kastamonu bir handball şehri. Milli maçta çok yakıştı. İnşallah bundan sonraki maçlarda da aynı atmosferi, o başarıyı yakalarız.
Evet, şimdi e, A Milli Hentbol takımımız, takım kaptanı Alperen Pektaş ile birlikteyiz. E, harika bir maç geçirdiniz. E, Kastamonu size bayıldı. Siz Kastamonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Maç hakkında genel fikirlerinizi alabilir miyim?
Bence konuya şöyle başlayalım. Biz Kastamonu'ya bayıldık. Yani böyle bir taraftar ben uzun zamandır uzun zamandır görmemiştim. İnanılmaz bir destek. İlk, ilk yarı zaten izledik. İkinci yarı biraz açıldık. Mükemmel, tek kelime. Taraftara armağan olsun maç. Teşekkür ediyorum.
Belçika galibiyeti hakkında da bir şeyler söylersin herhalde Alperen.
Ya Belçika e, tabii zor. Yani biz e, yeni bir ekibiz. Yeni hocamızla beraber çalışıyoruz. Ama bu yani beş sayı fark veya bir şey, yani yedi sayılık farklar falan şey yapmasın. Ne olacağı belli olmaz. O anki performansı kim şeyse maçı götürebilir. Bizim Yunanistan'da dört sayılık bir mağlubiyetimiz var. Umarım o bu maçta telafi edeceğiz. Yani o bu fark bize orada yarayabilir diye düşünüyorum.
altıda bir oldu diyebiliriz o zaman.
Şimdilik öyle.
Öncelikle Kastamonu halkına bize vermiş olduğu destekten dolayı teşekkür ederek başlamak istiyorum. Gerçekten mükemmel bir ortam vardı. E, oyundan düştüğümüz anlarda mükemmel bir destek göstererek bizi tekrar oyuna ortak ettiler. E, maçın genelinde kırk dakika kırk beş dakika güzel bir oyun sergilediğimizi düşünüyorum. E, tabii ki ufak tefek hatalarımız vardı. İlk yarının ortalarında aldığımız beş tane iki dakika cezası biraz savunmamızın dengesini bozdu. Hücumdaki biraz e, balansımızın bozulmasına neden oldu. Ama ikinci yarının son, ilk yarının son beş dakikasında tekrar toparladık. E, ilk devreyi galip bitirdik. İkinci yarıda dengeli bir oyun vardı. Maçtayken e, yediye altı hücumu değişik bir e, şekilde denemeye çalıştık. Onda da başarılı olduğumuzu söyleyebilirim. E, güzel bir oyunla güzel bir galibiyet aldık. E, altı maçın ilk maçlık periyodunu galibiyetle kapattık. İnşallah iki gün sonra Belçika'yı deplasmanda yenip yolumuza
Salonda inanılmaz bir coşku hakimdi. Tribünler resmen tek kelimeyle ayağa kalktı. Kastamonu halkı ile selamlaşan ve fotoğraf çektiren millilerimiz bu şehre, Şerife Bacı'nın torunlarına kocaman bir gurur yaşattı.